Sevgili bisiklet sever ve doğa sever arkadaşlarım, tekrar merhabalar. Bugün incelemesini yapacağımız ürün elektrikli bisiklet kornası. Malum sitede satılan çok küçük altı santim boyunda, yaklaşık üç santim eninde elektrikli bisiklet kornası. Fakat küçük olmasına rağmen gayet başarılı. yüz yirmi desibellik bir ses sunuyor bizlere. Kutu içerisinden bir adet elektrikli bisiklet kornası. Yine bağlantı aparatımız gayet sağlam ve kalın bir silikon aparat ve her zaman gibi bir adet şarj kablosuyla birlikte geliyor. Kornayı incelediğimizde çok detayı yok. Gayet basit yapılmış bir korna. Üzerinde beş adet düğme var. Ortadaki düğmeye bastığımızda yaklaşık yüz yirmi desibellik bir ses elde ediyoruz. Değiştirmek için ortadaki düğmeye, yine korna çalma düğmesine iki kere üst üste bastığımızda farklı bir moda geçti. Bastığınızda uzun uzun çalıyor. Tekrar çift tıklayarak farklı bir moda geçtik. Burada yine çok güçlü bir ses elde ediyoruz. Yine farklı bir ses. Ve ilk sesimize, ilk sesimize dönüyoruz. Yani toplamda dört adet farklı sesi var. Yalnız sesi şiddetli şekilde çok güçlü. Yani açık havada dahi çok uzun mesafelerden duyulabilecek bir sesi var. E, fiyatı çok uygun. Malum sitede oradan e, sipariş verip çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bisiklet gidonu üzerinde fazla yer kaplamıyor. E, bu sayede çok kolay ve ergonomik bir kullanım sunuyor. Ve bir de bunun ekstra özelliği alarm özelliği var. Alarm özelliğine baktığımızda da yine üst tarafında solda ve sağda iki adet düğmesi var. Soldaki düğmeye basılı tuttuğumuzda alarmı kurmuş oluyorsunuz. Bisikletteki herhangi bir sarsıntıda alarm çalmaya başlıyor. Susturmak için sağdaki düğmeye basılı tutmanız yeterli. Alarm hassasiyeti e, çok e, hassas değil. En azından bisiklette hafif bir sarsıntı olması e, gerekiyor. Öyle bisikleti alıp düz yolda ilerletmeye başladığınızda hemen alarm çalmıyor. Yine teknik özelliklerine baktığımızda yüz yirmi desibellik ses ürettiğini söylemiştik. I P X dört su geçirmezlik özelliğine sahip. Normal yağmurlu havalarda rahat kullanabilirsiniz. Fakat bisikletinizi yıkayacağınız, temizleyeceğiniz zaman suya temas etmemesinde fayda var. Üzerindeki pili yaklaşık dört saatlik bir kullanım sunuyor ki bu da gayet yeterli bir kullanım süresi. Yine genel anlamda baktığımızda çok detaylı bir korna değil, söylediğim gibi. Fiyatı makul, alınıp çok rahatlıkla kullanılabilir. Dediğim gibi çok uzun mesafelerden duyulabiliyor sesi. Alt kısmında silikon bir aparat var. Gidonu rahatlıkla sabitlensin ve gidona zarar vermemesi için. Yani kaldırdığımızda altta da şarj girişini görüyoruz. Çok uygun fiyatlara satıldığı için düşünmeden alınıp kullanılabilecek bir ürün. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tekrar kazasız belasız sürüşler diliyorum.